Arkadaşlar bu arada birkaç gündür Reddit'lere, Reddit'e insan çağırmıyorum diye Reddit'tekiler isyan etmiş durumda. Batu abi neden insanlar Reddit'e çağırmıyor diye depresyona <laughs> girmişler. Reddit'e bakın, Reddit'te güzel şeyler var. Ödül veriyorum arada Reddit'te ben. Bu arada on bir bin puanım olduğu için Reddit'te puan veriyorum bol bol. Bu çok güzel bu arada. Bu o kadar doğru ki. Bak al al kullanıcılar abi arkadaşlar al. Al kullanıcılar bu. Bu yani al. Sandalye yaparsın, durduğu şeye bak. Bak UTAP faiz yerken ben değil, UTAP yiyor mesela bu faizleri. Ben değilim. Bu da dendi. Ben değil mi bu? <laughs> Allah'ım çıktı. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Doğru. Doğru bu bu arada. Yazılım öğrenseydiniz madene gitmezdiniz arkadaşlar. Ben madene bir kere bile inmedim. <laughs> Bunu ödül vereceğim. Siktir, çok güzel. Gif. Of. <laughs> Bu arada bir önceki mod peki bilmiyorsanız Ninsu en son e, büyücü olmuştu. Tanrılarla falan böyle e, ticaret yapıyordu. <laughs> Çok güzel. Abi Musteus tek başına bütün Reddit'i taşıyor. Allah kahretsin yani. Evet güzel. Serin. Bak kodlama yayını abi işte. Bu ne? bir dolar. Yani bir daha bedava vermen lazım. <clears throat> Ha bunu biliyoruz. Dur buna da buna ödül verdim ben ya. Vermedim mi? Vereyim. Bu çok güzel ya. Bu çok güzel. Bu, bu bunu yapanlar var ve biliyorum yani.
Ben biraz daha akıllı yaptım bunu.
Oha.
Aa, bunu siz görmediniz galiba. Bu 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 yayın dışında oldu. Ozan'ın yayınındaydım. Cenker işte Cenker'le Ozan server'a ilk defa girmiş. Ben biraz daha akıllı yaptım bunu.
Oha.
Bu normalde
<laughs>
verdiğim şey ondaydı değil mi?
Ben gideyim mi?
Hayır, bir de şey yaptım. İşin komik tarafı, shift'e basın atlamayın aşağı çok derin dedim. Ondan sonra yaptı. Yok, ben alırım ya. Bir dakika. Yani. Efendim.
Karınca lütfen öldür. Öldür, öldür, öldür.
Bu arada az sonra Among Us gireceğiz.
Öldür, öldür, öldür.
Soldan gelen birisi reportladı bu arada bunu. Ah. Aynen bak kodlama yayını abi işte. Bak bir tane daha fotoğraf. Aynen utanın abi utanın. Kodlama yayını yok diyenler utansın. <clears throat> yedi. Aa, videoyun Pogun iki bin yirmi versiyonu gelmiş. Bunu atayım ben, kullanayım mı? Bu ne? Ben bu arada birisini öyle yakaladım. Aynen yayın dışı yakaladım. Gecenin ikisinde falan yakaladım. Bir şeye bakmak için Twitch'e girdim. Yanlışlıkla kendi, yani normal Twitch'e şuradan gireceğime kendi şeyime girdim. Twitch'ine girdim. Ee, Twitch nokta T V çıkınca direkt videoyun çıkıyor. Buradan tıklayınca direkt browser'a giriyorum. Random denk geldi abi. Adam Bako, Batu Okus'a abone ol dedi. Oldu yazdım. Oldu. Minecraft. Aa başlamış. Aynen bak iyi olmuş. İyi olmuş, sevindim.
Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. İğrenç. Bu doğru. Bu doğru. Bu doğru bu arada. <clears throat> Bu ne? <laughs> Ah be. Pizza az önce gördük ya. Ya ben bunu gördüm ya. Bunu yap yapmayı düşündüm. Ya bunu yapmayı düşündüm. Sıkıntı yok yani. Yok. Bunu düşündüm bu arada. Çok güzel fikir bu. Evet, gece depar atar bunun içinde. Sevgi. O, o, bu. Nereye bakıyorum? Arada herkes bu- o da buraya bırakıyor işte. Allah Allah. Al bak. Ah bak. Herhangi bir oyunda bir insan çizim yapabilecekse yarak çizer arkadaşlar. Başka ya ilk aklına ilk o geliyor. Benim de yani yalan değil. Ben, benim de aklıma ilk o geliyor. Yapacak bir şey yok yani. Yep kak. Baş, başka bir şey aklıma gelmiyor. <laughs> Güzelmiş. <laughs> Çok tatlı oturuyor, kafayı yiyeceğim. <laughs> Hayatım boyunca o kadar yaşadım ki. Aa bu çok kötü bir şey ya. Bir bok da yapamıyorsun böyle. Duruyorsun böyle. Şimdi oradakini karalasam mı? Böyle mi bıraksam? Bir de daha da kötüsü var. Soyadı ilk yazdıranlar var. O tamamen o o tamamen shitfest. O böyle direkt böyle Allah benim belamı versin diyorsun yani. Böyle şey oluyor. İlk önce Batuhan yazıyorsun. Sonra okuyorsun bir sonrakini, isminiz yazıyor. Ve bakıyorsun. Bakıyorsun.
Hayır. Berk çok coşturmuştu. Abi bu çok tatlıydı ya. Bu çok gece yayınıydı bu. Bu gece yayınıydı abi. Burada bayıldı Loki. Ba- Loki bitti bugün. O gün bitmişti yani Loki. Evet, gece üç falan böyle bitmiş Loki. Sürünüyor artık. Ağzı açık ve... Ah be oğluşum. Bitmiş bitmiş abi. Hadi Among Us on. Let's go.